Evet. Saatun fi sebilillah. Allah yolunda bir saat. İşte memleketimin namusu için, dinim için, canı için, vatanım için. Evet, askere gidiyorsun. İstiklal Harbi'nde Çanakkale'de savaştık. Evet, böyle onlar gibi şimdi de askerlikte askerlik yapacağız ki güzel askerlik yapmasak herkes bizim vatanımıza göz diker. Ha, asker gittin mi ben dinimi koruyorum, namusumu koruyorum, insanların canını koruyorum, mallarını koruyorum, şerefimi koruyorum niyetiyle askerlik yaparsan diyor ki Allah yolunda bir saat, evet, kafirlerle ilahi kelimetullah için, ilahi kelime için kafirlerle savaşmak için İstiklal Çanakkale'de olduğu gibi şimdi de kafirler benim memleketime saldırmasın, onların niyetlerini öldürürüm diye sağlam askerlik yaparsan, bu niyetlerle nöbet tutarsan, askerlik yaparsan, diyor ki Allah yolunda bir saat hayrun min hamsine hacca, evet, 50 haçtan daha hayırlıdır. Evet, ne kadar önem veriyor Peygamberimiz askerliğe. Aman askerlikte her zaman söylüyoruz, kaçma, sebep uydurma. Evet, sebep uydurma. Hangi yaşında olursa olsun devlet beni çağırırsa hazırım de. Hazırım de. Böyle hakikaten bu duyguda ol, bu inançta ol. Yaşım ileride, yo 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 yo. Evet, yaşlı olsan bile telefon başında bekleyebilirsin. Askeriye, gençler ileride savaşır. Sen de orada arkadan telefonla kumandanlardan emir alırsın. Emirleri aktarırsın, değil mi? Yaşlı adam da bunu yapabilir. Onun için seni askere çağırdıkları zaman hazırım. Bu duyguyla yaşa. Bu duygu yaşa. Evet, bu duyguyla yaşa. Allah yolunda bir saatlik bir süre böyle şey yaparsan, o diyor ki 50 haçtan daha hayırlıdır. Evet, tabii sevap bakımından, yani askerlik yapan hac yapmasın, yok o değil. Sevabı böyledir. Gene haccın var sana, imkanın varsa, yolları açıksa hac yapacaksın. Ama sevabı böyle 50 hac sevaptan daha çok kazanırsın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bunu Peygamberimizin bu güzel şeylerini unutmayacağız. Unutmayacağız, kulağımıza küpe edeceğiz ve davranışlarımıza örnek alacağız. Bu hadis-i şerifi de Allah yolunda bir saat, bir saat bulunmak bu niyetlerle 50 haçtan daha hayırlıdır, daha çok sevap kazandırır hadisini Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Evet, şefaatlerini bizi nail eylesin inşallah.